Merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Bediz Saka, kişisel gelişim uzmanı, yaşam koçu ve aile danışmanı. Bugün sizlerle uyanık insanlar hakkında konuşacağız. Bu ara insan tiplemelerinden gidiyoruz. Uyanık insanları konuşalım. Uyanık insanlardan neden haz etmeyiz? Ya da o kişilerle karşı karşıya kaldığımızda kendimizi nasıl koruyabiliriz onlara karşı? Biraz bundan bahsedelim. Şimdi uyanık insan nedir arkadaşlar? Uyanık insan dediğimiz zaman bir kısmımızın böyle tüyleri şey gibi, hani kedilerde olur ya, böyle köpek görünce bütün tüyleri diken diken olur ya da birbirlerini gördüklerinde de bazen. Şimdi bazı insanlar için uyanık insan gördükleri zaman tüyleri diken diken olur ya da uyanıkça bir davranışla bulundukları zaman. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Biz eğer birine sinir oluyorsak, birini gördüğümüzde sinirlerimiz zıplıyorsa, evet şimdi bunu hoşunuza gitmeyecek ama genelde kişi kendinde olanı tanır karşısındaki kişide. Yani birinde bir şey görüyorsak bilin ki o bizde de var. Maalesef üzülerek <laughs> söylüyorum. Evet, siz mesela uyanık insandan rahatsızlık duyuyorsanız bilin ki siz de bir yerlerde uyanıklık yapıyor olabilirsiniz. Ya da onun gibi uyanık olmak isteyip aslında kendi kendinize şey yapıyor olabilirsiniz. Yani fazla naif davranıyor olabilirsiniz. Fazla kurallara riayet ediyor olabilirsiniz. Yani işte burada böyle davranılmalı, burada bu kişinin hakkına girmiş olurum, yapmamam gerekir diye düşünüyorsunuzdur. Ama diğer tarafta uyanık insanlar alır, girer, çıkar, istedikleri şekilde hareket ederler. İşleri de görülür. Sizin hakkınız vardır ama öbür tarafta hakkınızı yiyen biri vardır. Sinir olursunuz. Yani siz de onun gibi belki yapmak isterseniz ya da o sonuca ulaşmak istersiniz ama o şekilde davranmayı kendinize yediremediğiniz için yapmazsınız. O kişinin tavrı sizi rahatsız eder. Ya da niçin rahatsız olabilirsiniz? Geçmişinizden birini hatırlatıyor olabilir, birini benzetiyor olabilirsiniz. Bu da sinir olduğunuz kişiye neden sinir olduğunuzun sebeplerinden biridir arkadaşlar. Neymiş? Uyanık insanlardan rahatsızlık duyuyorsanız bir, ya siz de uyanıklık yapıyorsunuz bazı yerlerde, ya size geçmişinizden birilerini hatırlatıyor ya da onun gibi davranmayı istiyor ama yapamıyor olabilirsiniz. Örneğin uyanık insan dediğimde aklınıza ilk kim geldi? Ya da kimin tavrı geldi? Hangi olayı hatırladınız? Benim mesela uyanıklık dediğimde hep aklıma, aslında hepimizin belki de aklına gelmiş olabilir. Bu sıralarda özellikle bir market kuyruğunda ya da bir yerde bir alışveriş kuyruğunda beklerken hop böyle araya girmeye çalışanlar olur ya. <laughs> İlk o aklıma geliyor. Hemen böyle hop ben görmedim bilmiyorum böyle salağa yatıp hemen hop aradan sıvışıp bir işini gördüm ya da birilerinin yanına gelir. Aa işte sen benim arkadaşım, işte arkadaşının yanına işte sen de mi buradaydın işte zaten bak getirdim sana gibi, sanki onunla berabermiş gibi bu şekilde yapabilir ya da en çok trafikte de tabii bu tarz insanlara rastlıyoruz.
Şimdi biz Türkler çok zeki bir millet olduğumuz için uyanıklıkta da yani bayağı iyi konumdayız diye düşünüyorum. Hepimiz böyle bir yerlerde zaman zaman o uyanıklık tavrını gösteriyoruzdur diye düşünüyorum. Yani ben kendi adıma evet itiraf etmek gerekirse maalesef burada anlattığım <laughs> bazı şeyleri sıralarda olmasa bile bazen trafikte bazen bu tarz davranışlarda bulunuyor olabilirim. <laughs> İtiraf edeyim. Şimdi uyanık insanlardan neden rahatsız oluruz arkadaşlar? Şundan dolayı rahatsız oluruz. Çünkü uyanık kişi aslında diğer kişinin hakkına tecavüz eder. Yani hakkını taciz eder. Orada onun hakkına girer. Davranışla ilgili bahsediyorum öncelikle. Bazen de yaşadığımız ilişkide ya da iletişimde manipülasyona uğratmaya çalışırlar bizi. Yani böyle punduna getirir miydi? Öyle bir şey vardı galiba deyim. Punduna getirip hani bir anda hop bir yerlerde size imza attırırlar. Böyle çok üstünüze gelirler. Hadi hadi cevap ver, şunu yap, bunu yap. Siz anlayana kadar pataküte bir bak yaparsınız. Bir bakarsınız tüm ipleri karşı tarafa vermişsiniz. İşte dolandırıcılıkların altında da bu uyanıkça yazılmış senaryolar yatıyor. Uyanıklık dediğimiz şey kişinin karşılıklı yaşadığınız bir olayı ya da bir ortamda olayları kendi lehine çevirmek odaklı davranması aslında. Yani birazcık çıkarcı bir yaklaşımda bulunuyor. Yani siz çok biraz bencil. Yani sizin ne yaptığınız, ne ettiğiniz önemli değil. Ben sadece kendime, hani kendine Müslüman derler ya. Sadece kendine odaklı hareket etmesi demek. Yani diğer tarafta kimi ne mağdur etmiş, kul hakkına mı girmiş, ne yapmış çok da umursamayan kişiler. Örneklerine geçecek olursak mesela uyanık insanlarda nasıl bir davranış şekli vardır? Olayları hep kendi lehine çevirmeye çalışır. Kendi tarafından gözlemler, kendi tarafından anlatır ya da kendini koruyacak, kendi çıkarlarını koruyacak şekilde davranır. Mesela arkadaşlarla bir grup arkadaşlarınızı bir grup arkadaşla buluşacaksınız. İşte şu gün mü buluşsak, bugün mü, herkes bir şey söylüyor. Size işte bir tek çarşamba günü müsait örneğin. Diyorsunuz ki uyanık biri olunca, işte bana çarşamba günü müsait arkadaşlar, gördüğüm kadarıyla aslında hepimize en iyi çarşamba olacak gibi, en iyisi çarşamba olacak gibi. Bakın diğer bütün seçenekler işte kimi salı diyor, kimi perşembe diyorsa onların hepsini görmezden geliyor, duymazdan geliyor. Sizi böyle hop manipüle şeyi yüksek olduğu için manipülasyon yeteneği hop orta yolda buluş, yani kendi çıkarı doğrultusunda, kendi isteği, kendi odak noktasında toplamaya çalışıyor. Uyanık birinden bir yardım talebinde bulundunuz diyelim.
Bu fırsatı asla kaçırmaz. Gizli fırsatçılık tavandır onlarda. Siz şimdi bir şey yardım ettiniz, o diyor ki tamam ben senin şuyuna yardım ederim. O zaman sen de bana bunları bunları yap. Belki sizin o an yardım etmek istemeyeceğiniz bir konu ama o hemen kendi lehine çeviriyor. Bak ben senin işini göreceğim. Bir de sizi borçlandırıyor. Sana bunu yapacağım. Karşılıksız olmaz bu iş. Sen de bana bunu yap. Belki o an yapmak istemediğiniz bir şeyi size bir şekilde ikna ediyor. Siz de diyorsunuz ki o da bana yardım ediyor. Şimdi ayıp olur. Ben de ona onu yapayım. Hemen hop işini gördürüyor size. Gizli fırsatçılık demişken özellikle iş yerlerinde bu çok olur. Böyle Ali Cengiz oyunları süperdir. Özellikle kurumsal hayatta. Mesela siz bir şeyleri yaparsınız, o böyle gelir son noktayı koyar ve işle ilgili hemen gidip yapılan iş, sizin yaptığınız işle ilgili öyle bir anlatır ki kendi yapmış gibi. Yani oradaki son noktayı koydu ya, o onun için bütün işi yapmış anlamına gelir. Ve kendini lanse eder. Ya ben yaptım ya da birlikte yaptık, yani kendini de dahil eder. Halbuki hiçbir yerde yoktur belki, o işin içine dahil değildir. Ama sanki ya da siz yaparsınız der ki işte o fikri ben verdim ona. İşte ben yönlendirdim, ben öğrettim. Önünü ben açtım gibi sizi bir anda arka plana attırır. Yani birinci plana, ön plana kendisini koyar. Sinir olursunuz siz de <laughs> bu davranışı görünce. Bir başka uyanık insan davranışı, yine iş hayatından örnek verelim. Yaptığı bir işle ilgili sadece olumlu yanları gösterir size. İşte yaptığı ya da o projedeki eksikliklerini, yanlışlarını, yapamadığı yerleri saklar, gizler, göstermez. Sadece iyi olan kısımları size lanse eder ki alkış alsın, yani sizin tarafınızdan takdir edilsin. Örtbas eder hemen hatalarını, yanlışlarını örtbas eder ya da başka insanlara atar suçu. Mesela birine bir şey yaptıracağı zaman, bu da bir uyanıklık tarzıdır. Bunu da zaman zaman belki hepimiz yaşıyoruz. İltifat ederek, ya canım tatlım işte sen yaparsın bunu, senin gibi yemek yap, mesela tüm kadın için diyelim. Ay, sen o kadar lezzetli yapıyorsun ki işte bu yemeği, dolmayı. Ay hadi sen yapıversene bana benim için. Ya da ütü yapacaksınız mesela. Ay senin işte sen çok güzel ütülüyorsun ya, ben senin gibi yapamıyorum asla. Ben senin gibi yapamıyorum. Yani sen en iyisini sen yapıyorsun. Sen çok iyi yapıyorsun. Sen bu işte çok iyisin. Sen çok iyi çay demliyorsun iş yerinde. Ay hadi bana da bir işte çay, kahve bir şey getirir misin? Ya da işte şu dosyayı Ne diyeyim, dilekçeyi sen yazar mısın? Senin yazım dilin çok iyi, çok yeteneklisin bu konuda. Ben çok iyi değilim ya, bu konulardan hiç anlamıyorum. Sen çok hızlısın, çok pratiksin gibi. Bakın gazı veriyor karşı tarafa, oh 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 işini gördürüyor. Diğer tarafta da saf, hemen böyle her şeye inanan biri <laughs> ya da iyi niyetli, hadi ben şimdi şey yapmayayım, işini göreyim diyor. Orada iltifatı da açsa özellikle kişi hemen kanı veriyoruz değil mi? Aa, tamam ya, hadi ben sesimi çıkartmayayım, yapayım, hadi ne olacak canım, elime mi yapışacak deyip bu kişilerin manipülasyonuna uğruyoruz bu şekilde. Şimdi şöyle bir olay yaşamıştım geçtiğimiz yıllarda bir uyanık arkadaşım tarafından. Onların enteresan bakış açılarına ve tavırlarını da ve benim de nasıl konuyla ilgili baş ettiğimle ilgili size de çözüm yolu olsun, uyanıklara nasıl davranacağız. Bir borç vermiştim. Birkaç altın borç vermiştim. Altın olarak borç vermiştim. O zaman böyle şey olmadı, nakit para istememişti. İhtiyacı da vardı. Altın olarak borç verdim. Sonra dedim ki ben daha sonra senden bu altınları altın olarak alırım. Neyse uzunca bir süre bana bir türlü vermedi borcunu, ödemedi. Aradan uzun zaman geçti. Ben zaten o dönem için sen işini gör, ondan sonra sıkıntı yok demiştim. Aradan uzunca bir zaman geçtikten sonra yaklaşık bir sene kadar artık ihtiyacım oldu. Dedim alabilir miyim? Borç vermiştim sana. Zaten ondan öncesinde ödemeye başlaması gerekiyordu. Ödemedi. Neyse. Alabilir miyim dedim. Şey yapıyor. Şimdi o bir sene içinde tabii altın iki katı her zaman olduğu gibi yani sürekli yükseliyor. İki katına çıktı fiyat. Aa dedi, tabii vereyim dedi. Bir sene önceki fiyattan çarpıyor. Bana TL olarak hemen tık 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 ödemek istiyor. Ben de diyorum ki hayır diyorum, ben altın. Diyor sen acelem var diyorsun. Hemen yapamayayım, şuradan bozdurayım. Ama bir sene öncesinin fiyatı. Hayır dedim, ben aynı şekilde birine altın olarak borçluyum. O altını altın olarak vermem lazım. Ben sana altın vermiştim, senden de o şekilde istiyorum. Haliyle aldım. Ondan sonra ben o paramı aldıktan sonra, altınımı <laughs> altın olarak aldıktan sonra benimle arkadaşlığını bitirdi. Şimdi böyle de enteresan bir şey yaşadım. İş yerinde de mesela şöyle bir şey olabilir. Eğer iş yerinde sizin yaptıklarınız üzerinden geçinmeye çalışan biri varsa ona da kendinizi ifade edebilirsiniz ya da yöneticinizi ifade edebilirsiniz. Yani ben bu işi başından sonuna kadar getiren kişi benim. Şimdi bu arkadaş işte son cümleyi söyledi ve kendi yapmış gibi size sunuyor ama işin başından sonuna kadar getiren kişi benim ya da kendisiyle yüzleştirebilirsiniz. Pardon, sen bunu hani ben yaptım gibi anlatıyorsun bu fikri de, ya bu fikir zaten senden önce benim aklımdaydı ya da ben zaten başlamıştım bu işe. Sen son anda öğrendikten sonra sen bunu nasıl yapmış gibi anlatıyorsun.
Yani ben senin oyununu fark ettim. Hani bunu yapamazsın. Ben kendi projeme sahip çıkıyorum dememiz lazım. Ama çoğu zaman da bu tarz uyanık kişilerin karşısında böyle bir dilimiz tutulur, sessiz kalırız, ne söyleyeceğimizi şaşırırız. Zaten onlar da kime bu oyunu yapacaklarını bilirler. Ancak burada korkmayacaksınız, çekinmeden, ya pardon, bu proje senin projen değil, ben yaptım. Benim yaptığım bir projeyi kendi adınla anmazsan sevinirim gibi. Hani ben senden korkmuyorum, senin oyununu da fark ettim ama senin bunu bu şekilde davranmana izin vermeyeceğim. Benim projemi alıp kendi projenmiş gibi sunmana ya da övgüyü almana, o terfiyi almana izin vermiyorum. Çünkü benim hakkım. Yani ben burada hakkımı savunuyorum gibi onun manipülasyonunu fark ettiğinize dair bir tavır alabilirsiniz ve bundan sonrasında da ona çok fazla ayrıntı vermemeniz doğru olur. Yani demek ki bu kişi böyle bir kişi, hemen çıkarı doğrultusunda her şeyi yakalayacak, yapacak. O zaman bu tarz insanlarla çok samimi olmamanızda fayda var. Kendi içinize dair, kendi planlarınıza, kendi gelecek planlarınıza, hayallerinize dair çok fazla ayrıntı vermemenizde fayda vardır. Birazcık daha kapalı kutu olmak gerekir bu tarz insanların yanında. Az önce verdiğim örnekler üzerinden gidersek mesela nasıl bir çözümleme yapabiliriz? Arkadaşlar arasında dedim ya, işte herkes işte biri salı diyor, biri perşembe diyor, işte çarşamba hepimize çarşamba uyuyor gibi bir konuşma yaptı. Orada onu durdurabilirsiniz. Hayır, çarşamba sadece sana uyuyor ya da sadece ikinize, çoğunluğa perşembe uyuyor gibi. Orada onun o şeyini kesebilirsiniz. Yani hızını kesip bir dakika, ortak bir karar alıyorsak sadece senin uygunluğuna göre hareket edemeyiz düşüncesini ona yansıtabilirsiniz. Yani burada diğer insanları da bu anlamda uyandırmış olursunuz. Ya da sizden tatlı dille işte sen bunu çok süper yapıyorsun, hadi senin ellerinden yiyelim içelim, işte sen bunu hazırlayıversen, işte bilgisayara geçir sunumları, raporları sen çok güzel hazırlıyorsun. Bu tarz konularda da böyle manipüle edildiğinizi fark edin. Hemen gaza gelmeyin. Ya dur evet hemen ben yapayım. Zaten belki kendi iş yükünüz var. Şimdi diğer tarafı kırmayayım oluyorsunuz. Ama kırabilirsiniz. Yok yok sen de en az benim kadar güzel yapıyorsun. Kusura bakma, çok isterdim yardımcı olmayı. Ama benim de şu an bitirmem gereken işler var. Maalesef sana bu konuda yardımcı olamayacağım diyerek belli bir sınır çizebilirsiniz. Yani onu kendi işini kendisi yapacak konuma getirebilirsiniz tatlı dille. Evet, uyanık insanlara dair tavrımız bu şekilde olabilir. Trafikteki uyanıklıktan bahsettiğimizde, evet trafikte bazen çok tacizkar oluyor sürücüler. İşte herkes herkesin önüne atlama durumunda. Burada tabii herkes de çok böyle başa baş, aman hayır sen geçemezsin, o benim hakkımdı, yol hakkımdı. Tabii ki yol hakkı, geçiş hakkı Konusu trafik kurallarına dair, trafik kurallarını ilgilendiriyor. Trafikte çok da böyle egonun ya da ilkel beyin dürtülerin etkisiyle hareket etmemekte fayda var. Evet, bazen geçiş hakkı bende oluyor. Başka bir sürücü benim önüme atlıyor. Şimdi ne yapabilirim? Ben evet istersem ona belki vermeyebilirim yol. Ama karşımdaki kişi ne derece anlayacak, ne derece bu bakış açısı, yani kurallara riayet ederek hareket ediyor. Onu da artık iyi analiz etmeniz gerekiyor orada. Yani kendinizi kanıtlayacaksınız, hak benim derken kazaya da sebebiyet vermemek gerekiyor. Birazcık arada mantığı da devreye sokmak gerekiyor. Egoyla ya da dürtülerle değil, mantıkla kendi çıkarlarınızı burada sağlıklı açıdan çıkarlarınızı, yani bencilce değil de o anki artık güvenliğinizi koruyarak hareket etmenizde fayda var. Evet, uyanık insanlarla baş etme yöntemlerine dair anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın.